beş Aralık Perşembe akşamından E T V Haber Merkezi'nin hazırladığı ana haber bülteninden mutlu akşamlar. Manisa'ya, Türkiye ve dünyaya dair gündem maddelerini bulabileceğiniz tek haber bülteni başlıyor. Değerli izleyenlerimiz, ilk haberimiz Manisa'nın kanalı olmamız sebebiyle Manisa'dan bir haber sunalım. Soma ilçesine daha önceden gittiniz mi, gitmediniz mi bilmiyorum. Manisa'nın güzide ilçelerinden bir tanesidir ve Türkiye ekonomisine özellikle kömür madeniyle yıllardır katkı sağlayan, öyle e, emekçilerin olduğu yerin yüzlerce metre altında kazarak böyle elleriyle, alın telleriyle o kömürü hem bizlere, dolayısıyla da ülke ekonomisine katkı sunan işçilerin, ekmiş oldukları zeytinlerle çiftçilerin gerçekten de naif bir e, ilçesi olma özelliğini barındırıyor. Fakat fazla böyle para kazanma hırsı uğruna bazı işletmeler ne yazık ki üzerlerine düşen görevlerini yerine getirmediği için doğa katliamına ya da doğa kirliliğine sebebiyet verebiliyorlar. İşte ilk haberimiz Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ferdi Zeyrek'in çevreyi kirleten işletmelerle ilgili gerçekleştirdiği basın açıklamasında.
Maalesef tekrar Torku Termik Santrali'nin önündeyiz.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Mimar Ferdi Zeyrek, Soma Termik Santrali'nin önünde on Eylül'de yaptığı basın açıklamasının ardından bir kez daha firma yetkilileriyle Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na seslendi. Soma Belediye Başkanı Sercan Okur ile birlikte basın açıklaması yapan Başkan Zeyrek, Soma'nın havasını kirletenlere karşı yurttaşların yanında olmaya devam edeceklerinin altını çizdi.
Buradan Torku Termik Santrali'ne şöyle bir uyarıda bulunmuştuk. Demiştik ki filtrasyon sistemlerinizi yenileyin. Artık Soma'nın havasını kirletmekten vazgeçin. Ama maalesef bu sözlerimiz daha önceki gibi havada kaldı. Bugün artık daha güçlüyüz. Bugün hepimiz buradayız ve artık Soma'da biz kirli hava görmek istemiyoruz. Yüksek sesle bağırıyoruz. Kara elmasımız artık tabut olmasın. Yüksek sesle bağırıyoruz. Soma'mız artık kirli hava solumasın. Somalı hemşerilerimiz bu yaşam hakkını elinden alan, onlara bu kirli havayı yaşatan herkesin dimdik her zaman için karşısında duracağız.
Şu anda ben diyorum ki bakanlığımız gelsin, filtrasyon gerekli gerekmediğinin açıklamasını yapsın. Soma'mızın havasının testlerini yapsın ve bunu şeffaflıkla tüm Soma'yla paylaşsın. Çünkü biz Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak bu tespitleri yapmak için çalışmalara başladık. Ve bakanlığımız bunu açıklamazsa biz Büyükşehir Belediyesi olarak bunu açıklayacağız. Torku yetkilileri diyor ki biz para kazanamıyoruz. Para kazanamaması Somalı çok sevdiğim hemşehrilerimin bu havayı kirletmesi anlamına gelmez. Eğer ki gerekli koşulları sağlamazsa ilerleyen günlerde bu eylemimiz daha farklı bir şekilde devam edecektir. Ben artık Manisa'mda yaşayan herkesin en iyi ve hak ettiği hayat şartlarını sağlayabilmesi için bu tür çevre felaketlerinin önüne geçmek adına her zaman bu alanlarda olacağım.
Değerli izleyenlerimiz, hemen bölgemizden, Orta Doğu'dan da bir sıcak gelişme haberini sizlere aktaralım. Özgür Suriye Ordusu ve H T Ş birliklerinin Şam'a doğru ilerlemesi devam ediyor ve Şam'a çok yakın bir bölgede bulunan e, Suriye'nin Hama şehrine e, ÖSO ve H T Ş e, militanların birliklerinin girdiği ifade ediliyor. Şam'ın hemen burnunun dibindeki bir şehirde e, Suriye'nin Beşar Esad'a bağlı Suriye Devlet Ordusu askerlerinin çekildiği ifade ediliyor. Yani e, Özgür Suriye Ordusu ve H T Ş'nin e, yaklaşık dört beş gündür bir anda başlattıkları ilerleme Şam'a çok yaklaşmış bir vaziyette devam ediyor. E, Şam'a yaklaşık yüz kilometre, yüz on kilometrelik mesafedeki Hama şehrine girdikleri son dakika bilgisi olarak da ana haber bültenlerine düşmüş durumda. Şimdi değerli izleyenlerimiz, kadraja girmiyor zannedersem. Son kez söyleyeceğim. Bundan sonra da asla Büyükşehir Belediyesi'ni falan ben uyarmayacağım. Sayın Ferdi Zeyrek, Ferdi abi diye hitap ettiğim, Manisa'nın gerçekten de güler yüzlü olması sebebiyle, mimar olması sebebiyle Manisalıların yaklaşık yüzde ellinin üzerinde oy vererek Büyükşehir Belediye Başkanı seçtiği bir isim. Çok güzel projeleri var. Bunlardan birisi de Manisa'yı engelsiz bir kent yapacağım dedi. Yani engelliler engelli olduklarını hissettirmeyeceğim dedi. Çok güzel bir düşüncesi, çok güzel bir belediye başkanlığı var ama tabii ki her şeyi kendisi yapamaz. Belediyelerin ilgili birimleri vardır, takdir edersiniz.
Dilimde tüy bitti. Artık E T V ekranları aracılığıyla da ne haber olarak ne de kendi yorumum olarak bunu bir daha yapmayacağım. Demek ki çünkü birim müdürleri ya da daire başkanları anlamak istemiyorlar konuyu. Şimdi ekranlarınıza girmiyor ama arkamda bir kaldırım görüyorsunuz ya bu tarafta. Bu kaldırımın üzerinde otomobiller park etmeye devam ediyor ve söz konusu sadece bu kaldırım da değil. Manisa'nın dört bir tarafında, şehrin merkezinde de görüyorum. Kaldırımın üzerinde otomobiller, araçlar park ediyor. Zabıta Daire Başkanlığı'na bağlı trafik zabıta ekipleri var. Yani trafik polislerine de zaten bu görev düşüyor da onları geçtim. Şu anda belediyeden bahsediyorum. Trafik zabıta birimleri böyle şehrin içerisinde sürekli gezer. Ulaşıma ama otomobiller ama yayalar için ulaşıma engel teşkil edecek unsurlara ceza keserler. Tıpkı trafik polisi gibi. Tutanak tutarlar, ceza kesilmesine sebebiyet verirler. Ya bir aydır, iki aydır, hatta Cengiz Ergün döneminden, yani bir önceki belediye başkanından itibaren dilimde tüy bitti. Kaldırımlarda otomobiller park etmeye devam ediyor. Şu anda kadrajda göremiyorsunuz zannedersem, tekrar ifade ediyorum. Kaldırımın üzerinde ileride otomobiller var. Engelli olduğunuzu düşün ya. Tamam mı? Tekerlekli arabanız var. O kaldırımda gitmek yerine ana yola ineceksiniz. Karşınızdan otomobil çarpabilir. Tekrar ileriden kaldırıma çıkmanız gerekecek, imkanı yok. Rampa yok çünkü orada. Ya da görme engelli bir vatandaşsınız. Düşünebiliyor musunuz? Kaldırımda yürüyorsunuz. Size ayrılmış bir bölüm. Bir tane arabaya denk geliyor elinizde tuttuğunuz baston. Arabayı geçmek için, kaldırımda park edilen arabayı geçmek için ana yola inmeniz gerekiyor. Otomobil çarpma riski var. Trafik kazasına maruz kalabilirsiniz. Ya da eşinizin, bir erkekseniz, kadınsanız kendinizin küçük bebeği olduğunu ve el arabasıyla, bebek arabasıyla bebeğinizi kaldırımda götürdüğünü düşün. Ana yola inmek durumundasınız. Çünkü kaldırımda park edili araçlar var. Bu kadar Manisa'nın tek televizyon kanalı E T V'nin bir numaralı programı Ana Haber Bülteni'nden dilimde tüy bitti bir yıldır Trafik Zabıta Daire Başkanı'na laf söylüyorum. Hala çözüme ulaşmadığına göre demek ki İletişim Daire Başkanı da işini yapmıyor. Duymuyor çünkü sesimi. Manisa'nın tek televizyon kanalının sunucusunun sesi duyulmaz mı? Bu son uyarımdı. Bundan sonra ne olursa olsun oyumu kaybediyorsunuz, oyumu kazanıyorsunuz, ne yapıyorsanız yapın. Hiç umurum bile değil. Üstüme düşen görevi fazla fazla yaptım. Ana Haber Bülteni'nde de fazla fazla süremi işgal ettim. Bütün seyircilerin affına sığınarak bu hafta engelli haftasıydı. <laughs> Bak bundan dolayı bu kadar yorumu uzattım. Engelli haftasında belediyenin gerçekleştirdiği etkinlikleri getiriyorum ekranlarınıza.
Manisa Büyükşehir Belediyesi ve Manisa Valiliği tarafından üç Kasım Dünya Engelliler Farkındalık Günü kapsamında düzenlenen etkinliklerle engelli bireylere olan duyarlılık bir kez daha gözler önüne serildi. İl merkezinde gerçekleştirilen etkinliklere Vali Vahdettin Özkan, Vali Yardımcısı Fahrettin Ölmez, İl Emniyet Müdürü Fahri Aktaş, Yunus Emre Belediye Başkan Yardımcısı Ali Kuyumcu, İl Milli Eğitim Müdürü Mehmet Uğurelli, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral İlhan Şen, Manisa Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Mustafa Kılıç, Manisa Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanı Volkan Sert ve Büyükşehir Belediyesi Engelli Hizmetleri Şube Müdürü Gülşah Hakyol'da katılarak engelli bireylere desteklerini gösterdi. Etkinliklere Cumhuriyet Meydanı'nda çelenk sunma töreniyle başlandı. Daha sonra tüm katılımcılarla birlikte kortej yürüyüşü gerçekleştirildi. Kortej yürüyüşünün ardından katılımcılar, kültür sitesinde engelli bireylerin el emeği göz nuru ürünleriyle hazırladığı sergiyi gezdi. Manisa Valiliği tarafından yapılan organizasyonda Yunus Emre Belediyesi ve Şehzadeler Belediyesi'nin de rehabilitasyon merkezi öğrencilerinin gösterileri büyük beğeni topladı.
Çelenkler sunuluyor, şarkılar söyleniyor, engelsiz Manisa, engelsiz Manisa her yere haber oluyor. Söz verdim. Son yorumumu biraz önce yaptım. Biraz önce haberin öncesinde son yorumumu yaptım. Bitti. Bundan sonra bu konu hakkında yorum yapmayacağım. Niye? Bir dost olarak, bir dostane olarak, bir Manisalı olarak bütün uyarılarımı gerçekleştirdim. Yok, dinlenmiyorsa demek ki çevrenize oluşturduğunuz kadrolar kadro değil. Değerli izleyenlerimiz, Turgutlu Belediyesi'ne götürüyorum sizleri. Turgutlu Belediyesi Aralık ayı meclis toplantısını gerçekleştirdi.
Turgutlu Belediye Başkanı Çetin Akın'ın başkanlığında yapılan iki bin yirmi dört yılının son meclis toplantısı Başkan Çetin Akın'ın konuşmasıyla başladı. Başkan Çetin Akın konuşmasında, üç Aralık Dünya Engelliler Günü, dört Aralık Dünya Madenciler Günü, beş Aralık Dünya Kadın Hakları Günü, beş Aralık Dünya Mühendisler Günü ile Maraş katliamına yer verdi. Başkan Çetin Akın ayrıca korona sebebiyle hayatlarını kaybeden Turgutlu Belediyesi İmar ve Şehircilik Müdürü Mustafa Biçer ile Mali Hizmetler Müdürü Mehmet Moter başta olmak üzere Aralık ayı içerisinde hayata veda eden tüm kıymetli isimleri rahmetle andığını ifade etti. Başkan Çetin Akın, iki bin yirmi dört yılının son meclisinde tüm Turgutlu halkının yeni yılı şu sözlerle kutladı: geride bırakacağımız iki bin yirmi dört yılı acısıyla tatlısıyla pek çok anı biriktirdiğimiz, yeni tecrübeler ve kazanımlar edindiğimiz bir yıl olarak hafızalarımızda yer etti. Her yeni yılda olduğu gibi iki bin yirmi beşe de tüm dünyada barışın, dostluğun, sevginin, hoşgörünün, huzurun hüküm sürmesi temennisi içerisinde heyecanla, umutla gireceğiz. Her şeye rağmen umudumuzu kaybetmeden karşılamaya hazırlandığımız bu yeni yılda hiçbir vatan evladımızı toprağın altına vermemeyi, ailelerin evlat acısıyla yanmamasını tüm kalbimle diliyorum. Bununla birlikte iki bin yirmi beş yılının sağlık, huzur, bolluk ve bereket getirmesini, savaşların, kavgaların yerini barışın, kardeşliğin, sevginin, hoşgörünün almasını, çocuklarımızın ölüm korkusuyla değil, mutlulukla, özgürce ve güvenle yaşamasını ümit ediyorum. iki bin yirmi beş yılı hepimize güzel ve aydınlık günler getirsin. Yeni yılınız kutlu olsun.
Salihli'de çıkan bir yangın neticesinde evi harap olan bir vatandaşa hem AFAD hem Büyükşehir Belediyesi evi tekrar yenileyeceklerine dair söz vermişti. İşte o vatandaşın hayalleri gerçek oldu. Evi tekrar yenilendi.
Düzenli büyükşehir olarak biz tamamlayacağız, hemen evi yapacağız tekrardan. İnşallah.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Mimar Ferdi Zeyrek, yirmi bir Haziran'da Salihli'nin Karasavcı Mahallesi'nde çıkan yangında evleri büyük hasar gören İbrahim Bilal ve ailesini ziyaret etti. Büyükşehir Belediyesi olarak Bilal ailesinin evlerini tamamen yenilediklerini belirten Başkan Zeyrek, ailenin yaralarını bir nebze de olsa sarmaktan dolayı mutlu olduklarını ifade ederek, Allah bir daha böyle bir felaket yaşatmasın, dedi.
Annem iyi günlerde kullan, iyi günlerde oturun inşallah. Bu, bu günleri gördük ya bu ev böyle. Yangın zamanında da buradaydık, gelmiştik. Gerçekten e, çok kötüydü. Tamam, çok şükür canımıza bir şey olmadı ama mal da canın yangası. E, iki gün şükrediyoruz, üçüncü gün malımız nerede diyoruz maalesef. E, Bugünlere geldik ya çok şükür. Allah beterinden korusun bir daha öyle felaketleri. Annem o gün ağlıyorduk, çok şükür bugün gülüyoruz.
Aynı yine bu balkondaydı siz.
Ha, yine sen buradaydın. Ee, Allah ağlıyorduk. Olsun. Allah beterinden korusun. Evinizi biz büyükşehir olarak hemen yapacağız. Size bir şey olmadığı önemli olan o. Var mı istediğiniz bir şey anne? Sağ olun.
Bu evin sahibiyim. Ee, yangından sonra Ferdi Başkanımız sağ olsun ilk gün buraya geldi. Bize destek olacaklarını belirttiler. Daha sonra e, Büyükşehir çalışanları tespitlerini yaptı. E, evimizi eskisinden daha iyi hale getirdiler. En iyi şekilde eşyalarımızı ve evin bütün e, bakım çalışmalarını yaptılar. Kendilerine e, ailem adına çok teşekkür ederim.
Turgutlu Belediyesi'nin Engeller Haftası etkinliklerini getiriyoruz ekranlarınıza.
İnsan odaklı çalışmalara imza atan Turgutlu Belediyesi, Turgutlu Otizm Topluluğu İşbirliği'nde üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde özel bir programa imza attı. Engelli bireylerin toplumsal hayata katılımını desteklemek ve onlara moral vermek amacıyla gerçekleştirilen Sevgi Konseri'nde katılımcılar unutulmaz anlar yaşadı. Eski belediye binasında gerçekleştirilen konserde, Murat Yıldırım, çocukların yer aldığı koro ve özel gereksinimli çocukların sergilediği bireysel performanslar büyük beğeni aldı. Sevgi konserine Turgutlu Belediye Başkanı Çetin Akın, eşi Sabriye Akın, meclis üyeleri Cemal Aydın, Faysal Teterbaş, daire müdürleri ve çok sayıda Turgutlulu katıldı. Turgutlu Belediye Başkanı Çetin Akın, sevgi varsa engel yok, belediyemiz organizasyonunda Turgutlu Otizm Topluluğu ile üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde farkındalığı arttırmak için sevgi konserimizde bir araya geldik. Evlatlarımızın sergilediği etkileyici performansları izlerken, engelleri sevgiyle ve dayanışmayla aşabileceğimizi hep birlikte vurguladık. Bu güzel organizasyonda emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Daha eşit, engelsiz ve sevgi dolu bir dünya için birlikte çalışmaya devam edeceğiz, dedi.
Akhisar ilçesindeki bir süt fabrikasında bir kaza meydana geldi ne yazık ki beş işçi yaralandı.
Olay Akhisar ilçesindeki Gönenli Süt Fabrikası'nda sabah saatlerinde meydana geldi. Fabrikanın üretim bölümünde süt tankerlerinden birinin kapağının açılması sonucu sıcak sütün devrilmesiyle ilk belirlemelere göre beş işçi yaralandı. Kaza sonrası olay yerine hızla sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yaralılardan ikisi Akhisar Mustafa Kirazoğlu Devlet Hastanesi'ne, diğer üçü ise ilçedeki özel bir hastanede tedavi altına alındı. Yaralılardan birinin Manisa Merkez Efendi Hastanesi'ne sevk edildiği öğrenilirken, hayati tehlikeleri bulunmadığı öğrenildi. Yaşanan kaza sebebiyle ilgili soruşturma başlatıldı. Fabrika yönetimi, ekipmanların düzenli olarak kontrol edildiğini ve olayın detaylarının uzmanlar tarafından araştırıldığını açıklarken, çalışanların güvenliğinin öncelikli olduğunu belirten yetkililer, yaralı işçilerin tedavi sürecini yakından takip edeceklerini ifade etti.
Değerli izleyenlerimiz, şimdi ekranlarınıza Manisa Şehir Hastanesi'nden bir uzman görüş getireceğiz e, ekranlarınıza. Doktorumuz der ki gırtlak kanserine sebebiyet veren etkenlerin başında tütün mamulleri ve alkol geliyor.
Yani içerisi bayağı kuru.
Manisa Şehir Hastanesi Kulak Burun Boğaz Uzman Hekimi Doçent Doktor Mert Cemal Gökgöz, sigaranın gırtlak kanseri üzerine etkisi, gırtlak kanseri belirtileri ve tedavi yöntemleri konusunda bilgilendirmelerde bulundu.
Gırtlak kanseri yani larynx kanseri dediğimiz hastalar bize sıklıkla ses kısıklığı, yutma güçlüğü, boyunda ele gelen kitle, kilo kaybı gibi şikayetlerle başvurmaktadırlar. Bu hastalar bize geldiğinde biz detaylı kulak burun boğaz muayenesini yaptıktan sonra kameralı sistemlerle laringoskopik muayenemizi yapmaktayız. Laringoskopik muayene dediğimiz işlem ses tellerinin görüntülenmesi işlemidir. Bu işlemi ağız yoluyla ya da burun yoluyla farklı kameralarla yapmaktayız. Hastanemizde her iki sistemde bulunmaktadır. Laringoskopik muayene sırasında tespit ettiğimiz bir patoloji olursa ameliyathane koşullarında biyopsi işlemi hastanemizde yapılmaktadır. Biyopsi işleminin sonucuna göre hastalarımızın hastalığının yaygınlığını belirlemek için ve tedavi planlaması için bilgisayarlı tomografi, M R tetkiki, P E T tetkiki ve ultrason tetkikleri hastanemizde yine aynı şekilde yapılmaktadır. Ses teli kanserimizin, larynx kanserimizin, diğer adıyla gırtlak kanserimizin risk faktörlerine bakacak olursak en sık neden sigara kullanımıdır. Sigara kullanımı ve diğer tütün mamullerinin kullanımı en önemli sırayı alırken ikinci sırada alkol yer almaktadır.
Diğer bütün baş boyun kanserlerinde olduğu gibi genetik faktörler, ailevi yatkınlıklar, H P V enfeksiyonları, gastroözofageal reflü diğer risk faktörlerini oluşturmaktadır. İki haftadan uzun süren ses kısıklığı olan hastalar kulak burun boğaz polikliniklerine bu şikayete başvurabilirler. Unutmayın ki bütün kanserlerde olduğu gibi ses teli kanserlerinde de erken tanı son derece önemlidir. Şimdi dilimizi çıkartalım. Ben dilinizi tuttum. Sizden ricam. A.
Değerli izleyenlerimiz, ajanslara düşen son dakika bir bilgisi var. Türkiye'de ilk kez ana haber olarak bizlere aktarmış olalım. Fransa'daki e, meclisteki güven oyu oylamasında yeterli sayıya ulaşamayan Fransa Başbakanı e, görevinden istifa ettiğini duyurdu. Yaklaşık üç haftadır zaten Fransa'da siyaset anlamında bir kilitlenme ve bir e, istikrarsızlık söz konusuydu. En son buna Fransa Başbakanı da az önce istifası eklendi. Bu son dakika sıcak gelişmeyi de sizlerle paylaşalım. Şimdi ekranlarınıza bir vefakar babanın iç ısıtan görüntülerini getirelim.
Geldik, babam evi toplamış. İşten geldi babam da. Yemeğimizi yaptı.
İzmir'in Konak ilçesinde, işten eve gelen ve üzerini bile değiştirmeden bir başına kaldığı çocuklarına yemek yapan, evi toparlayan vefakar babanın görüntüleri tüm Türkiye'nin içini ısıttı.
Neler var?
Yemeğimiz hazır babacığım.
Hmm.
Tavuklu patates yaptım. Beyaz istediğinizde limon sıkıyorsunuz içine.
Evet, çok güzel oluyor.
Yaptım babacığım.
Bu da bulgur pilavı. Açabilir miyim?
Açabilirsin babacığım. Dikkat et. Sıcak bak. Dikkat et.
Açamam işte. Oh, bulgur pilavı. Burada da benim babam var.
Babacığım ban
Daha yeni işten gelmiş. Üstüne bakar mısınız? Üstünü göstereyim.
banyomu yapayım.
Şuna bakar mısınız?
Banyomu yapayım babacığım.
Tamam, hadi kapatalım.
Abdestimi alayım.
Bay bay, çok çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Baba İbrahim Kale, gözyaşlarına boğularak, zor oluyor ama başka şansım yok dedi.
Allah'a şükürler olsun. Sabah kalkıyorum, çocukların kahvaltısını hazırlıyorum. Yemeklerini hazırlıyorum. Bazen işe gidiyorum. Yevmiyeli bir işe. Para kazanmak için rızkımı çıkarmak zorundayım. Çünkü iki tane evde öksüz evladım var. Onlar olmadıktan sonra ne yapayım ben? Ne yapayım eşyayı? Onlar olmadıktan sonra ben sokakta kalayım, yatayım. Sürüneyim yerlerde. Evlendik iki bin on üçte. Neyse güzel e, evliliğimiz oldu. on iki sene evlilik kaldık. Bir gün işten geldim. Anneme babama baktı. Allah razı olsun. Bak hakkını yiyemem. Yani yatalak babam vardı. Yani yatalak demeyeyim. Bir ay içinde yattı. Düştü yatağa. Bir ay sonra rahmetli oldu zaten. Çok güzel bir hayatımız vardı. Bir aklına artık biri mi girdi diyeyim. Cahillik mi yaptı diyeyim. Bırakıp gitti bizi işte. İstemiyorum diyor. Yani çocuklar da istememiş. Beni de istememiş. Bırakacağım demiş. Okula giriyor. Kızıma anahtarı veriyor. Ben hayatınızda yokum artık diyor. Dedim Allah yolunu açık etsin dedim. Boşanmadık. Mahkemeye ben vermek istemiyorum. O gitsin versin. Ne diye sorarsanız ben bu çocukları sokaktan doğurmadım. Allah rızası için devletten Sadece istediğim hesabını sorsun. Neden iki tane çocuğu bırakıp gittin? Muradiye yurt kızı. Annesi babası onu yurda bırakmış. Çok kızıyordu annesine babasına. Neden beni yurda bıraktılar diye. Sen neden yavrularını bıraktın Muradiye? Ben çocuklarımın iyi bir yere gelmesini istiyorum. Hepsinin. Hele Yağmur'un çok güzel yere gelmesini istiyorum. Kurban olayım bana bir iş. Çocuklarıma gelecek bir sağlık. Sağlık istiyorum. Bir de şu evimin üstünün çatısını Allah rızası için. Başka bir isteğim yok. Tavuklu patates yaptım. Beyaz istediğinizde limon sıkıyorsunuz ya içine.
Evet, çok güzel oluyor.
Yaptım babacığım.
Bu da bulgur pilavı. Açabilir miyim?
Böyle anlarda zengin olmayı o kadar çok istiyorum ki böyle keşke bir fabrikatör olsaydım, keşke holding sahibi falan olsaydım da hemen anında haberci arkadaşlardan telefon alıp bu babaya, bu aileye ulaşabilseydim. Devletin görevi de işte devlet bazen görmemezlikten gelebiliyor. Eğer önümüz üç ay sonrası falan Ramazan zaten iki ay sonra üç ay sonra Ramazan başlıyor. Hani haliniz vaktiniz çok yerindeyse, böyle çok çok yerindeyse, işi devlete de bırakmak istemiyorsanız, bir an önce içinizde böyle gerçekten bir kıpırtı oluştuysa, hani yapacağınız en büyük sevap o iki tane aslan gibi kız, kız çocuğu var ya, aslan parçası gibi kız çocuğu, onları en güzel yerlerde okumasını sağlayın ya. Vallahi bak baba ne kadar güzel söylüyor ki gözlerinden belli. Sokakta bile yatmaya razı babası. Yeter ki o iki kızın iyi olduğunu görsün. Güzel okullarda güzel eğitim aldığını görsün. Üst başlarının güzel olduğunu. Ya kendinize empati yapın. Çok da uzatmak istemiyorum da. Empati yapın ya. O babanın yerine kendinizi koyun. Gündelikle çalışıyorsunuz. Kızınız bir kalem istiyor. Bırakın eşyasını. Kalem istiyor, alamıyorsunuz. Çikolata, gofret istiyor. Alamadığınızı düşünün ya. Yerin dibine girseniz fayda etmez. Ondan gerçekten durumunuz, vaktiniz, haliniz çok yerindeyse, hani devletin görmesini beklemeden bu işleri, anlayın ne demek istediğimi. En büyük sevabı işleyin. Valla elli defa hacca gitmişten daha büyük sevaba girersiniz, emin olun. Bugünlük ana haber bültenimizin sonuna bu iç ısıtan haberle sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir yere hiç ayrılmayın. Engellilerle ilgili bir spor haberimiz karşınızda olacak. Yarın akşam saat on yedide E T V kanallarında buluşuncaya dek aileniz ve sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, huzurlu, mutlu bir akşam geçirmenizi diliyorum.
Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin engelli bireylerin toplumla daha fazla bütünleşmesi amacıyla düzenlediği golbal maçında görme engelli sporcuların mücadelesi büyük bir coşkuyla izlendi. Manisa Büyükşehir Belediyesi ve Manisa Görme Engelliler Spor Kulübü arasında gerçekleşen heyecan dolu golbal maçı büyük ilgi gördü.
Evet, e, yani gerçekten samimi söylüyorum. Ben bundan on beş sene önce Manisa Valisi'ne gözlük taktıramadım. E, yolda, düz yolda yürümek için e, buraya çıkıp e, spor geçmişleri var mı bilemiyorum. Bu meydana bile çıkmaları e, takdire şayan yani. Olimpiyat şampiyonluğu gibi bir şey deniyor. E, bunu samimi söylüyorum. Ben onları e, yürekten kutluyorum. E, bizleri çok iyi anlayacağınızı düşünüyorum.
Evet.
Bizim için çok güzel oldu.
Kendisine. Arif Bey.
Miladi bir şey oldu yani.
Hepinize Büyükşehir Belediyesi adına, Ferdi Başkanımız adına bugünün e, bizlerle birlikte geçirdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Herkese, hepinize.
İbrahim nerede?